Astsubay ve OYAK Genel Başkanı Sayın Ömer Öztürk Bey'in konuşması ve şiir dinletisi. Buyurun.
Saygıdeğer hanımefendiler, değerli meslektaşlarım. Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak astsubayların hak ve onur mücadelesinde aranızda olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Al bayrağın alı için 99 damla kan olan bir gül bahçesine gidercesine binlerce şehit ve gazi olan değerli meslektaşlarıma bu okuyacağım şiiri armağan ediyorum. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışıl ışıl, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım, sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım, seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver.
Birlikte ağlarız ve birbirimize tutunuruz da siz bilmezsiniz. Çocuğunu ayda bir gören babalar, babasının yüzünü küçük olduğu için unutan çocuklar. Resmimi göster, beni unutmasın diyen koca yürekler. Bir yaşındaki çocuğun nefesinden cesaret almaya çalışan kadınlar. Bitmek bilmeyen gece, olmayan sabahlar. Siz bilmezsiniz. Annen hasta, Van 22 saat. Baban ağırlaştı, İstanbul 8 saat. Amcan komada, kayınvaliden ağırlaştı, Kıbrıs 45 dakika. Abin biraz ağırlaştı, Erzurum 12 saat. Babaannem hasta, koş. Koş hala, Polatlı 1 saat. Dayım kalp krizi geçirdi. Son durak Ankara 10 dakika. Biz ölülerimizi bile helalleşmeye yetişemeyiz de siz bilmezsiniz. En çok muavine biz sorarız memlekette kaç saat kaldı diye. Yollar uzar, uzar, hele son nefese yetişeceksen, birden dönerken ağır bir hasta bıraktıysan geride, vedalaşırken ağlamazsın da sıkarsın ya dişlerini. Uzaklaşırken bir yağmur başlar gözlerinde, dönüp de bulamamak düşüncesiyle. Siz bilmezsiniz.
Biz de sizler gibi ekmeğimizin derdindeyiz. Maaşımızı yüksek, yaşantımızı şaşalı bulan varsa, zeki ve cesursa onlar da bu meslekle tanışsınlar. Bizler her zaman eşlerimizin yanında olduk. Bir nefes kadar yakın. Onlar dağda olduğunda da yanımızda da manen hiç yalnız bırakmadık. Bizi bırakıp gittiler de gözleri arkada kalmayacak kadar yürekliydik. Evin hem erkeği hem kadını vatanın görünmez kahramanları oldu. Bunu yaşayan bilir, siz bilmezsiniz.
Betül Hanım'a teşekkür.